Etmeyip Türkiye'deki tıp fakültesinde akademik hayatını tamamladı ve dereceyle bitirdi. Sağlık politikalarının millileştirilmesi hususunda ekibiyle yürüttüğü çalışmalar milletimizin sağlığına çok büyük katkılar sağladı ve somut sonuçlarla önümüze çıktı. Sağlığımızı gönül huzuru ile kendisine teslim edecek olduğumuz Doktor Mustafa Eraslan.
Sayın Hocam, sevgili Samsunlar, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi hafta içinde sevgili Ahmet Hamdi Bey sağlıkla ilgili konuşmamı istedi. Ben de bir hazırlık yaptım. Ama enteresan, Dünya Kadınlar Günü'nde bir anket seyrettim. Ankette dünyadaki birçok insana soru soruyorlar, bayanlara. Diyorlar ki soru şu: elinizde sihirli bir değnek olsa ne yaparsınız? Ben de dedim bu konuşmamı birkaç cümleyle bunun üzerine kurayım. Sihirli değnek olsa ne yaparsınız ey bayanlar? Mankene soruyorlar, aynı cevap. Başbakana soruyorlar, bayan, aynı cevap. Milletvekiline soruyorlar, dünya genelinde. Çok büyük bir anket ve sonuçta yüzde doksan yedi oranında anketten çıkan sonuç şu: elimde sihirli bir değnek olsa ben dünyada barışı sağlarım, savaşı ortadan kaldırırım ve dünya üzerinde artık açlığa son veririm. Sihirli değneğimiz olsa dünya kadınların Dünya Kadınlar Günü'ndeki talebi, isteği bu. Bir tek şey eksik, ellerine sadece sihirli değnek eksik. Dünya tarihinde geçmişte bazı olaylar oldu. Bakalım savaş ve açlık ortadan kalktı mı? Sonra birkaç cümleyle bitireceğim. Bakın, ateş bulundu, savaş devam etti, açlık devam etti. Tekerlek bulundu, savaş devam etti, açlık devam etti. Yazı bulundu, savaş devam etti, açlık devam etti. Başka? Hammurabi kanunları yazıldı. Çok önemli. Savaş devam etti, açlık devam etti. Büyük anlaşma dediler. Magna Carta yazıldı, savaş devam etti. Başka? Gemiler yapıldı, savaş yine devam etti, açlık yine, sefalet yine. Mikrop bulundu, savaş yine devam etti, açlık yine devam etti. Uzatıyorum, bilinçli olarak uzatıyorum. Kölelik kaldırıldı, savaş yine devam etti, açlık yine devam etti. Birleşmiş Milletler kuruldu, savaş yine devam etti, açlık yine devam etti. Olimpiyatlar yapıldı, petrol bulundu, tüp bebek yapıldı, savaş devam etti, açlık devam etti. Arkasından kapitalizm geldi, Yine savaş devam etti, açlık devam etti. Komünizm ortaya çıktı, savaş devam etti, açlık devam etti. Sosyalizm dediler, yine savaş vardı, yine açlık vardı. Pekala, bu kadar olay yapıldı. İnsanlık tarihinde kendilerine göre bu kadar güzel şeyler yapıldı. Açlık ve savaş niye devam etti? İnsanlar arasında niye huzur olmadı, barış olmadı? İşte biraz önceki aslında anket sorusunun cevabı. İnsanlığın elinde hiçbir zaman sihirli bir değnek olmadı. Ta ki bu sihirli değnek bu memleketten çıkana kadar, bu memlekette sihirli değneğin sahibi ortaya çıkana kadar. Ben buradan duyuruyorum. Sihirli değneğin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş ve sihirli değnek Milli Ekonomi Modeli'dir. Saygılarımla.
Mustafa Bey'e çok teşekkürler. Sıradaki konuğumuz bin dokuz yüz altmış yedi Rize doğumlu. Trabzon İmam Hatip Lisesi mezunu. bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul Üniversitesi Marmara İlahiyat Fakültesi mezunu. Aynı yıl yüksek